Reşat Soydemir, Haliliye Belediyesi personeliyim. Burada eğitmenlik yapıyoruz, can kurtaranlık yapıyoruz aynı zamanda. Yazın çocuklara yaz kursu veriyoruz. Kanalların yüzme bilenin bilmeyenin fark etmediği, çok tehlikeli olduğu herkes tarafından biliniyor. Fakat ailelerin biraz daha bilinçli olması gerekiyor. Yani bu kanalın işte yüzme bilmeyle orada yüzebilirim algısı çok yanlış. Gençleri, çocukları yazın yaz kursuna bekleriz. Yani bizim zaten belediyemizin ücretsiz olarak yaz kursları var. Hem kız çocuklarına hem erkek çocuklarına. Gelip burada ücretsiz olarak faydalanabilirler. Onun dışında yılın 11 ayı Ramazan dışında aktif olarak hizmet vermekteyiz tesis olarak. Yine vatandaşlarımızı bekleriz. Yani bu tür olayların temel nedeni bence bilinçsizlikten kaynaklanıyor ve hava sıcaklığı tabii ki en büyük etken. Çocukların biraz bilinçsizliği, ailelerin de keza öyle, ailelerin de bilinçsizliği buna etki ediyor ve biliyorsunuz Urfa hava sıcaklığı işte yazın 60 dereceleri görüyoruz. Bekleriz yani havuzlara, kanalları değil de havuzlara bekleriz çocukları. Yani bence yüzme bilenlerin tehlikeyi hafife alması daha büyük sorun. Çünkü yüzme bildiği zaman her yerde yüzebileceğini düşünüyorlar. Fakat kanal suyu biliyorsunuz ki hızlı, şiddetli bir şekilde akıyor, gidiyor. Yani o büyük bir tehlike arz ediyor. Yani bunu biz de, siz de, en iyi yüzücüler de yine orada yüzmenin tehlikeli olduğunu bilmeli ve girmemeli. Yüzme eğitimi almış bir birey acil durumda yani en azından kendini kurtarabilir diyelim. Fakat kendi dışında farklı bir boğulunca onu kurtarabilir mi o muamma yani. Sanmıyorum kurtarabileceğini, onun da bir eğitimini alması gerekiyor. Yani dediğim gibi bir boğulma vakası olunca sadece kendisi için değil farklı birini kurtarmak isterse eğer yani o büyük bir risk olur. Çünkü kendisi için de büyük tehlike arz eder. Hem ikisi de o telaş yaparak kurtarayım derken o kendisini kurtaran kişiye de boğabilir. Birlikte de Allah korusun daha kötü sonuçlar doğurabilir yani. Vatandaşlara çağrımız, bizim Haliliye Belediyesi olarak 3 noktada tesisimiz var. Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezi, Cenap Gülpınar Havuzumuz, Süleymaniye. Tesislerimizde bizim okul kapandığı andan itibaren yaz kurslarımız başlıyor çocuklara.
Gelip burada ücretsiz olarak faydalanabilirler. Kız çocuğu ayrı, erkek çocuğu ayrı. Kız çocuklarına bayan hocalarımız var. Erkek çocuklarına da biz varız, işte erkek hocalarımız var. Yani gelip burada tesislerimizden ücretsiz olarak faydalanabilirler. Gün ayrımı erkek günleri, yani bir gün erkek bir gün bayan şeklinde ilerliyor. Pazartesi erkek, salı bayan, gün aşırı. Çarşamba tekrar erkek, perşembe bayan. Yani bu şekilde sadece pazar günü havuzumuz kapalı. Onun dışında haftanın 6 günü açık.